Sayın Genel Başkanım, kıymetli misafirler, değerli insanları, TÜMKİAD İstanbul İl Başkanlarımızın düzenlemiş olduğu dünyasına hoş geldiniz.
Bugün bu organizasyona imza atan İstanbul İl Başkanım Enes kardeşim ve ekibi, seni tebrik ediyorum. Bu memleket neyi özledi biliyor musunuz? Burada şu an birilerinin ve genç iş insanların kendini tanıştırdığı zaman o kadar mutlu oldum ki. Şu an dünyada sorun var. Ekonomik bir sorun var. Gülme sorunu var. Huzur sorunu var. Özellikle dünyanın göz bebeği olan, üç tarafı denizlerle süslü, dört tarafı düşmanlarla dolu, milletin mum gibi eridiği bu ülkede yeniden diriliş var. O dirilişin adı TÜMKİAD'tır.
TÜMKİAD İl Başkanı olarak genç girişimcilerin daha iyi şartlarda üretim yapmaları, fırsatları oluşturmaları ve ülkemiz değer katmaları amacıyla çalışmalarımıza devam ettiğimizi belirtmek istiyorum. Bugün burada bulunduğumuz sebebi genç girişimcilerin sesi olmak ve onlara yanında olduğumuzu güçlü bir şekilde göstermek, hep birlikte dayanışma içerisinde beraber hedeflerimize ulaşmaktır. Bundan gerçekleşmiştir. Yürekten inanıyorum. Katkılarınız ve destekleriniz için teşekkür eder. Hepinize başarılar diliyorum.
Çanakkale ruhu dedik ya, yani unuttuğumuz, korktuğumuz, söylemekten çekindiğimiz, renkler bizim zenginliğimiz, mikro milliyetçilikle bölündüğümüz, birleşmemiz gerektiğimiz noktada birbirimizle ülkündüğümüz bir yerde TÜMKİAD Çanakkale ruhunu diriltiyor. Kibirlenmeden, öteleştirmeden, bölüştürmeden hepimiz biriz, kardeşiz. İş dünyasının, devletin güçlü olması için ayağa kalkıyor. İşte Anadolu. Enes kardeşim o kadar, ekibi o kadar şanslı ki. Yani Peygamber Efendimizin selamladığı, Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Mustafa Kemal Atatürk'ün anahtarını aldığı ve o toprak, Dünyanın gözünün üzerinde olduğu, herkesin güzele baktığı, bizim güzele sahip olduğumuz, zikrimiz ve fikrimizi sattığımız ve kiralık verdiğimiz bir bedenleri taşıyan olarak TÜMKİAD bu ruhları geri gidirecek, satılan ve kiralanan zihniyetleri geri getirecek. Kime getirecek? Genç girişimci iş insanlarına getirecek. Profesyonel, sanayici, yaşını doldurmuş nene hatunlar ve Akşemseddinli olan sanayicilerimize getirecek. Sanayicilerimiz gelecek, bize tecrübesini verecek. Biz gençler koşacağız. Yeni bir diriliş, yeni bir hareket. TÜMKİAD devletçi bir yapı, TÜMKİAD renkleri birleştiren, TÜMKİAD millet güçlü değil, devlet güçlü olacak ama devlet de milleti güçlendirecek. Önce devlet, sonra millet.
Efendim, TÜMKİAD genç girişim insanlarına büyük bir çığ açtı, yol açtı. TÜMKİAD İstanbul'un otuz dokuz ilçesini Sayın Genel Başkanımızın bize verdiği İstanbul görevini başarılı bir şekilde üstlendik. Umarım biz de kendisini ki mahcubiyetini yaşamadan otuz dokuz ilçeyi girişimci genç insanları, iş kadınları, iş adamlarını bir araya buluşturuyoruz. Bu muazzam gecede bugün nasıl iş insanların gelip burada bir arada, bir çatı altında sevinçle, coşkuyla, saatin kaç olması programın bittikten sonra halen burada coşkulu bir şekilde, sevinçli bir şekilde bir aradaysak, network'ümüzü genişletebiliyorsak İstanbul için müjdelerini bir haber yapıyoruz burada. Bugün müjde olsun İstanbul'a. TÜMKİAD geleceğin sesi olacak. Burada e, her programımızda söylediğimiz gibi yeni projelerimiz, yeni yatırımcıları burada Türkiye'de buluşturmak, bir araya getirmek, iş insanlarıyla ilgili davet ediyorum. Buyurun gelin. TÜMKİAD'a gelin, kazandırmamızı büyütelim, el ele verelim, bir yürek olalım, bir ses olalım. TÜMKİAD Genel Başkanı'nın söylediği gibi yeni gençlerin, yeni nesillerin bir heyecana ihtiyacı var. Bir yeniliğe, bir dönüşüme ihtiyacı var. Çünkü genç girişimci iş insanları burada ruhu genç, enerjisi bol olan genel başkanımıza borçluyuz bunu da. Durmayın, durmayın. İstanbul'da buluşalım. TÜMKİAD çatısı altında.
Efendim, öncelikle bugünkü toplantımızın organize eden İstanbul İl Başkanımız Sayın Enes Selimoğlu'na teşekkür ediyorum.
TÜMKİAD çığ gibi büyüyor. TÜMKİAD her geçen gün üyeleriyle çığ gibi büyümeye devam ediyor. Hedefimiz seksen bir il ve dokuz yüz yirmi iki ilçe dedik ve bugün kırk yedinci ilçe olan e, Bursa İl Başkanlığımızı burada rozetlerini taktık. Tekirdağ il için görüşmelerimizi yaptık. İnşallah hedefimiz iki bin yirmi yediye kadar seksen bir il ve dokuz yüz yirmi iki ilçede yapılanmamızı devam edeceğiz ve bu salonlara sığmayacağız diyorum. Ben teşekkür ederim efendim sizlere de. Sağ olun.